Ben sana şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Yani bu kadar mı?
Benim burada çok büyük bir formülüm var. İstersen paylaşayım.
Paylaş.
Nasıl cool kadın olursun? Bak erkeği etkilemek istiyorsan cool kadın nasıl olursun?
Ha o çok havalı.
Kara kaplı defter.
Cool kadın.
Hemen burada gidiyorum. Bakın birinci madde.
Cool yani kendine güvenen.
Yani kendine güvenen, son derece sakin kadın ve erkekler üzerinde etkili kadın. Mesela bazı kadınlardan bana şu gelir. Nasıl oluyor da bazı kadınlar bütün erkekleri avucunda oynatıyor? Niye ben yapamıyorum?
E hatta biz onu şöyle düşünüyoruz.
Bak niye ben yapamıyorum?
Bunun nesi yani burada şimdi söyleyemiyorum bak. Ama siz onu anlıyorsunuz. Bende olmayan şey bunda ne var diye düşünmüyor muyuz yani?
<laughs> Bu kadında ne var?
Kadın parmağında adamı oynatıyor.
Ben niye yapamıyorum? Adamlara hatta bir geliyor bir gidiyor. Gömlek değiştirir gibi. Nasıl yapıyor bunu? Bak burada dört madde halinde.
Ay ne bileyim sana soruyorum nasıl yapıyor bunu?
Ben sana söyleyeceğim dört madde halinde.
Evet.
Bir, kadınların en çok zorlandığı konu işte o kadınlar onu başarıyorlar. Sabır. Kadınlar sabırlı olamazlar.
Ya hiç o kabul etmiyorum. Bizim kadar sabırlı
Kadınlar aa üstüme iyilik sağlık. Kadınlar sabırlı mı? Genelde değil. Benim danışanlarımı görsen diyorum ki lütfen rica ediyorum bu adama iki gün mesaj atmayacaksın. İki gün atmış. Adil Bey dayanamadım attım. Ya atmayacaksın mesaj. Çünkü erkek beynindeki bir özellik var. O gerçekten üstün bir konu sabır. Erkek sabırlıdır. Kadın genelde duygu odaklı olduğu için ve sağ beynini yani yaratıcı beynini kullandığı için hızlı sonuç isteyen bir varlık. Hemen sonuç istiyor. Yani diyor ki hızlı bir şekilde "E, mesaj attım niye dönmedi? 21 yaşındaki kızlar var çok tatlı. Bana diyorlar ki ya Adil abi ben bu çocuğu engelledim bloke ettim 10 dakikadır çünkü mavi tık oldu cevap <laughs> vermedi diyor.
yok.
<laughs> 10 dakika içinde cevap bekliyor. Şimdi sabırlıdır cool kadın. Bak sabırlı.
Peki.
İkinci maddeye geçiyorum. Kadınlar ne ister? Dinlenmek ister. Yani erkeğin onu dinlemesini ister. Cool kadın dinlemeyi de bilir. Erkeğin söylediklerini dinler.
Ya böyle bak cool kadın oluyorum dinliyorum.
Bak şimdi sen zaten coolsun.
Ay canım benim.
Sen zaten coolsun bak şimdi beni konuşturma.
Dur. Bak bak bak. İltifatlar geliyor.
Şimdi dinlemeyi bilir. Ne demek bu? Adamın 3 ay önce söylediği teyzesiyle ilgili mesela anlattığı bir şeyi bilir. Hatırlar onu. Der ki ya teyzem rahatsız demiştin ne oldu iyileşti mi?
Yemin ediyorum bütün Türk kadını cool kadın. Biz sülalesini biliriz kime ne oldu, annesine ne oldu. Aa, biz cool'uz.
Her şey tamam bir şey değil mi? Bak her şeyi dinler.
Değil mi kızlar? Vallahi cool'uz.
Her şeyi dinler ve adama onu hatırlatır.
Evet.
Ne oldu? İşte anneannen rahatsızdı ne oldu? Siz hatta ilgilenmese bile
Aa, adamdan daha çok bilirim ben. Annesinde ne var, babasında ne var.
Tamam çok güzel. İkinci maddeyi de tam tamamladık.
Yalan mı?
<laughs> Üçüncü maddeye geçeyim mi? Peki şimdi buraya gelip asla ısrarcı olmaz. Bak bu çok kritik.
Asla.
Israrcı olmaz hiçbir konuda. Adam dedi ki ya perşembe günü görüşelim mi dedin erkek arkadaşına.
Hı.
O da sana dedi ki ya dedi ben perşembe akşamı benim toplantım var hayatım. Normalde birçok kadın şunu yapar. Ama niye görüşemiyoruz? Niye bana vakit ayırmıyorsun? Niye şöyle? Cool kadın sormaz bir daha. Tamam sen bilirsin der. Ben de arkadaşlarımla çıkayım o zaman der. Bak kendi tarzı var. Kendine dair bir dünyası var. Bir stili var. Adam da der ki bu kadın hiç ısrar etmiyor. Bir sır vereceğim size. Erkekler ısrarı sevmiyorlar. Üstlerine gidilmesini, çok ısrar edilmesini sevmiyorlar.
Hiç anlamıyorlar ama.
Bu hassas bir konu. Nasıl?
Anlamıyorlar da.
Ya diyor ki tamam işim var dedim niye ısrar ediyorsun? Hani yoğunum.
Peki başka?
Dördüncü maddeye geçiyorum. Cool'u cool yapan bak bu.
Hangisi?
Yeri geldiğinde taşı gediğine koyar. Mesela erkek der ki ya ben evlilik için hazır değilim değil mi?
Cool kadın ne der cool kadın?
Sohbet bir dakika. Evlilikten kim bahsetti der.
Ay ne evliliği olur mu?
Ne evliliği?
Ben hep o evliliğin hayalini kuruyorum ama.
Ne evliliği? Pardon ben seninle evlenmeyi hani böyle bir beklenti mi olduğunu mu düşünüyorsun? Sen benimle evlenmek için mücadele edeceksin papatyam ben seninle değil der bak.
Ya giderse?
Bak işte heh ana konuya geldik. Ya giderse dediğiniz anda kaybediyorsunuz ilişkide.
Adam iyice yelkenleri s-
Ya bir şey söyleyeceğim. Gidecek olan var ya halatla bağla gider.
durmuyor değil mi?
Bak halatla bağla gider. Sen tarzını ortaya koy. Bir kadın bir kadın tarzını oluştursun.
Cool'uz artık.
Bak garanti veriyorum önünde ekmek kuyruğu oluşur. <laughs> Ekmek kuyruğu. Bak garanti veriyorum ciddi. Hani bankalarda sıra numarası alınıyor ya sıra numarası alırlar yani.
Adilciğim bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen buyurun efendim.
Bak bazı erkekler var. Ne yapsan ilgisiz.
Hmm, güzel.
Ne yaparsan yap. Kendini ortadan ikiye dahi ayırsan.
Evet.
işte yok oramı kokla yok buramı kokla yok <laughs> öyle bir şey.
Evet.
Ne dersen de adamı yola getiremiyorsun.
Evet.
İlgisiz erkekler için ne yapmak lazım?
Evet, evet. İlgisiz erkeklerle ilgili olarak yapılması gereken benim çok sihirli bir formülüm var. Binlerce kadın benim işim bu taktik ve formül.
Sende de formüller hep sihirli ama.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Binlerce kadın bunu denedi. Adamlar bilmiyor ki formülün kaynağı benim. <laughs> Beni bulmasınlar. Ama bu her zaman için işe yaramıştır. Şimdi diyelim ki yoğun olarak erkek arkadaşını arayan bir kadın ve adam ilgisiz.
Evet.
Bir anda aramayı kesmesi lazım. Bak buna soğuk duş etkisi diyoruz. Benim formüllerimin birer ismi de var. Tılsımlı. Soğuk duş etkisi. Ne demek bu? Aniden aramayı kesiyorsun. Yani ne yapıyorsan yoğun olarak mesaj mı atıyorsun? Arıyor musun? Laf mı sokuyorsun? Mesela vardır ya kadın sinirlenince laf sokar. Bunu kesiyorsun yaptığın şey aniden. Adam bir anda erkek bir anda kadının rutini bozulduğunda şaşırır. Öyle bir varlık. Bir bakar ne oluyor niye aramıyor artık?
Anlayacak mı yani?
Niye mesaj atmıyor? Der ki arar mesela hadi görüşüyor muyuz falan dediğinde erkek görüşmeye gidin. Ve ona baktığı zaman siz soğuk davranıyorsunuz ona karşı. Ne oldu falan filan. Yo hiçbir şey yok. Bir taktik uyguladığınızı sakın belli etmeyin. Ve şöyle deyin senin bu ilişkiye hmm, önem verdiğini hissetmiyorum. Bak söylenecek şey bu kadar basit. Adam bir anda şaşıracak. Hayatım sen niye benden uzaklaşıyorsun? Uzaklaşmıyorum. Sadece eskisi kadar ilişkiyle ilgilenmiyorum. Çünkü sen yatırım yapmıyorsan ben de yapmıyorum. Bak sen yapmıyorsan ben de yapmıyorum. Çok net.
Bak burada cool'uz, daha cool'uz buralarda.
Çok net. Çok net. Şimdi erkeklerin anladığı bir sistem vardır. Kısasa kısas. Ben bunu terazi diye özetlerim. Terazi gibi düşünün. Adam ilgi göstermiyor. Siz yoğun ilgi gösteriyorsunuz. Bu ilişki gider. Bu ilişki biter yani. Aynı seviyede ilgi göstermeniz gerekiyor. Aynı seviyede olmalı. Hani bir söz vardır ya ne kadar ya ağzımdan aldın ya.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. <laughs> Öyle ama ne kadar ekmek o kadar köfte.
Gerçekten ağzımdan aldın. Tam onu söyleyecek.
Öyle sen saçını falan süpürge edeceksin. Aman aman ağam paşam diyeceksin.
Aa, o konuda bir şey söyleyebilir miyim Sayın Başkanım pardon. Bir şey söylemek istiyorum burada.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey var. Kadınlardan hep şunu duyarım ben. Çok saçımı süpürge ettim, çok fedakarlık yaptım, çok şunu yaptım. Karşılığını almıyorum. Neden? İşte bunu yaptığınız için.
Ama yapıyorsun yapıyorsun. Biz galiba erkeklere de güvenemiyoruz.
Evet.
Yani bir erkeğin güvenilir olduğunu anlamak isterim mesela ben. Bir erkeğin güvenilir olduğunu nasıl anlarım?
Güvenilir erkek eğer iliş, ilişkiden mi evlilikten mi bahsediyoruz burada? Evlendiysen artık zaten geçmiş olsun.
Her türlü. Hepsinden bahsediyorum.
<laughs> İlişkide bir adamın yaklaşım tarzı, davranış biçimi size nasıl yaklaştığı çok önemli. Sık görüşür bir kere bak. Sık görüşüyorsa bu çok önemli. Görüşmek ister. Bir erkek farklı bir şehirde olsa bile kız arkadaşı çok sık görüşmek ister. İkincisi bir erkek telefonuyla olan ilişkisinden güvenilirliğini anlarsın. Tuvalete niye telefonla gidiyorsun abi ya? Yani niye gidiyorsun oradan hani iş mi bitireceksin?
Niye?
İhale mi alıyorsun orada tuvaletteyken? Ne yapıyorsun yani? Neden tuvalet? Ondan sonra telefon hep tesadüf eseri ters konmuş. Niye ters koyuyorsun telefonu?
Uçak modunda.
Uçak modunda. Adam yeryüzünde, telefon gökyüzünde. <laughs> Sürekli uçak modunda telefon. Bak telefonla ilişkisine dikkat etmek gerekiyor. Arkadaşlarıyla ilişkisi. Adamın etrafında herkesle kavgası var. Sıkıntı.
Hmm.
Herkesle arası bozuk sıkıntı. İşte annemle kavgalıyım, babamla küsüm, dayımla kavga ettim. Sıkıntı.
Adam belli ki geçimsiz yani.
Etrafına dikkat et. Ha, etrafına dikkat et onun. İnsanlarla ilişkilerine dikkat et. Sana yaklaşımında hemen ilk 30 gün bahsediyorum bundan. Cinsellik konusu hemen gündeme geliyorsa sıkıntı. Ne acelen var? Ne acelen var? Biz bir bekle önce bir duygu yarat kadınla. Hani kadınla bir şeyler paylaşabiliyor musun? Maalesef cinsel olarak aç çok insan var. Ben onlara sırtlan diyorum kanalımda.
Biz galiba şöyle yapıyoruz. Erkekler için yani karşı taraf için hemen bir vazgeçilmez kadın olmak istiyoruz.
Aa evet. İlişkinin başında o çok zor yalnız. Erkeğin bir duygu, duygu geliştirebilmesi, bir kadına karşı yakınlaşması nereden baksan bir 2-3 aylık bir süreçtir. Sabır. Bak ne dedim cool kadında? Sabır. Kadın diyor ki ben hızlı bir şekilde aşık oldum. E bu adam hiçbir şey hissetmiyor. Erkeğin bir şey hissetmesi zaman alır. Erkekler maalesef sağ beynini çok fazla kullanamıyorlar. Sol beyin yani mantık beyin kullanıyor erkek. Anatomik olarak büyük farklar var. Ciddi ol- Kadın mesela şöyle benimle aynı duyguları niye hissetmiyor? E çünkü o bir erkek. Ya o duyguyu hissetse bile senin yoğunluğunda hissedemez.
Peki burada mesela ışıkları çoğaltırsak öncelikle sabredeceksin ilişkinin rayına oturması için.
Buyurun. Sabır çok önemli. Sabır çok önemli.
Sonra işte cool kadın olacaksın onu anladık. Bir duruşun olacak falan.
Evet.
Hemen her şeyi anlat atlamayacaksın dinleyeceksin.
Dinleyeceksin onu. Konuşmaları dinleyeceksin. Bir şey var ama çok önemli bak.
Ne o?
Diyelim ki ilişkide vazgeçilmez olmak istiyorsun. 4-5 ayda çok iyi gittiniz değil mi? Oynaman gereken birisi var. Erkekten daha önemli o da annesi. Annesini oynaman lazım. Orada var ya asıl patronu.